Merhaba arkadaşlar, sizlerle Scary Teacher oynayacağız kaldığımız yerden. En son kaldığımız yer şeydi. Bizim şeyin Scary Teacher'ın kostümünü kesecektik. Ama bulamamıştık hatırlarsanız diğer videoda. Biraz bölüm geçtik ama bulamadık onu. O yüzden biz bulmaya çalışacağız şimdi kostümünü. Bizim Scary Teacher yukarıda mı? Biz yukarı çıkalım, onun bir kostümünü bulalım, sonra alt katı iner. Kostümünü zaten hemen makası alırız yani. Çünkü bulmamız önemli ama arkadaşlar Scary Teacher de yukarı geliyor. Bizi yakalamaması da var. Yakalarsa zaten kötü olur. Dur buraya çağıracağım onu. Biz aşağı ineceğiz. Aç şunu. Patlattım arkadaşlar. Arkadaşlar o da mı? Mış. Neyse. Çıkalım, ona kapan kurmak istiyorum. Ona şey yapacağız. Pasta da atalım. Ve neredesin Scary Teacher? Seni arıyorum. Sana bir tane sürprizim var. O nerede? Arkadaşlar göremiyorum onu. <gasps> Arkadaşlar buradaymış. Don at. Arkadaşlar kaçmayı başardık. Şuraya koyalım. Acaba arkadaşlar ama İnşallah yoktur değil mi? Arkadaşlar buraya geliyor. Bulamadım arkadaşlar. Burası arkadaşlar. Bize makas lazım. Kaçalım. Makas alalım ki arkadaşlar. Şey olsun, bizim Scary Teacher'ın kıyafetini kırt kırt keselim. Şu kapanı da alalım. Ay biz merdiven almayacağız ki, aç şunu. Arkadaşlar merdiveni nereye koyduk? Şunu şuraya koyalım. Tamam şimdi oldu arkadaşlar. Tamam, şimdi makası alalım. Makası alalım. Maymuncu alalım. Bir de crowbar alalım. Burada kapan var mı da? Ha, şurada bir tane daha kapan var. İki tane kapan tuzağı kuran bizim Scary. Arkadaşlar o şeye iniyor, tamam. O mutfağa gitsin. Biz de bizim Scary Teacher'ın kostümünü keselim kırt kırt.
Değil mi? Şuradaydı arkadaşlar ya. Yok, burası değildi. Evet, şurada arkadaşlar, buldum. Keselim. Arkadaşlar Scary Teacher yukarı geliyor. Bir kapan kuralım. Ben kaçayım diyorum. Ve şuraya da kapan kurayım. Arkadaşlar şu an her yere kapan kurdum. Şuraya da koyacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, ağlıyor bizim. Ağlıyor. Kazandık. Tamam. Şimdiki görevimizi öğreneceğiz daha oynaya oynaya. Hemen şöyle gelsin ha. Bizim şey kahvesini içiyor. Arkadaşlar ben pini biliyorum. İğne diye bir şey. Biz üst kata bakalım bizim Scary Teacher'a alt kattayken. İğneyi bulup bir şey yapacağız. Galiba bizim Scary Teacher'ın şeyine koyacağız. Adı neydi? Oturduğu yere ve battaniyeyle örteceğiz bildiğim kadarıyla. Ama iğnenin yerini hiç bilmiyorum arkadaşlar. Allah Allah. Şunu alalım. Şuraya kapan kuralım diyorum. Kurdum. Neyse şu kapanı alalım elimize arkadaşlar. Biz alt kata mı inelim? Evet, alt kata da bakalım. Şöyle. Arkadaşlar bizim Scary Teacher uyuyor. Şuralara bakalım. Üstlere koyar hep buraya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hep buralara koyar. Şimdi şunu şey yapacağız. Alalım şeyi. Arkadaşlar tam onun yanına bir kapan daha kurdum. Arkadaşlar geliyor. Kapana yakalandı mı? Yok. Daha gel de görelim şimdi Scary Teacher. Arkadaşlar üstüne kek atabildik mi? Arkadaşlar acaba başardık mı? Hadi. Bak kapını kırarım. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hadi. Bak kapın kırılacak.
Acaba arkadaşlar bu bizim mi nefes sesimiz ya? Allah Allah. Hadi koşalım burada. Çalışıyor mu? Bas. Bas. Evet arkadaşlar, poposu ağrıdı şeyin. Arkadaşlar yendik. Ben zannettim yastık koyacağız oraya ama yastığı nereden bulacağımızı bilmiyorum. Ama iğnenin orada ne işi var ya? Benim bildiğim kadarıyla üst kata koyuyor. Bizim bu kedi sesi ne arkadaşlar? Kedi sesi diyorum. Bizim Scary Teacher da cat falan diyor. Şu an kulağıma kedi sesi geliyor arkadaşlar. Şöyle çıkalım yavaş yavaş. Ama arkadaşlar korkuyorum şimdi Scary Teacher da üst katta acaba kedi. Biz burada kedi mi bulacağız arkadaşlar? Hep bakalım. Arkadaşlar kapan kurdum, hiçbir şey yaramadı. Aa, olmadı mı? Arkadaşlar yokken hemen şey yapmak istiyorum. Kediyi kurtarmak istiyorum. Burada kedi kurtarma bölümüymüş. Arkadaşlar buraya bir sürü kilit koymuş bizim Scary Teacher. Şuraya kapan koyayım da ayağı falan sıkışsın. Arkadaşlar enerjimiz bitti bizim. Enerji bulmamız lazım şimdi. Enerji bulamazsak öleceğiz. Scary Teacher'a ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar şey varmış, basma şeyi. Bilmiyordum ben, enerji istiyorum ben. Arkadaşlar Scary Teacher'a bir şeyler oldu. Hoplanmıyor filan, hiçbir şey yapılmıyor. Kırmızı anahtarım var, yeşil. Oraya yeşil lazım. Kedi sesi orada mı? Ya ben kedi istiyorum. Arkadaşlar ama kediyi bulamıyorum. Bizim Scary Teacher da bir yere takıldı. Arkadaşlar oraya mı? Açacağımız yer oraya mı? Ama çok yavaşız arkadaşlar. Şuradan camdan bir çıkalım biz. Şey yapalım, yine bir yerde bize enerji bulmuştuk ya. Hem oyunun hilesini bulmuştuk. Şurayı bir açalım. Kedi burada mı?
Arkadaşlar ne oldu? Zaten kaybettiğimizi biliyordum da. Biz o kilidi açtık zaten. Kedi oradaydı. Kedi orada değil ya. Bu bir sürü şeyler yapmış bizim teacher. Ama arkadaşlar şu an enerjimiz var. Bitti. Ne yapacağız bilmiyorum. Şuradan soptan alalım bir tane. Çünkü arkadaşlar yürüyemiyoruz. Şu kırmızı anahtarı alalım. Şuradan maymuncuk da alalım. Çünkü bir yerlere koyuyor. Belli olmaz. Mesela kırmızı anahtar değil mesela. Nereye koyacak? Arkadaşlar iki tane maymuncuk. Oyun mu kastı acaba ya? Bizim Scary Teacher de yukarı yukarı. Allah tamam. Arkadaşlar bu Scary Teacher çok manyamış. Ama kediyi bulamadım ben arkadaşlar. Bura mı? Açalım şuraya. Ya arkadaşlar burada değil kedi. Allah Allah. Arkadaşlar bu da olmadı. Allah Allah ya. Hemen bir tane çekmece açar açmaz da hemen bu bizim Scary Teacher duyuyor. Kulaklarına bir şeyler yapmış ya. Be. Ben kedimizi kurtaracağım Scary Teacher. Sana yedirmem o kediyi. Acaba onu yiyecek mi arkadaşlar ya? Şunu alalım. Arkadaşlar iki tane alındı manyakça. Şurada alalım ama enerjimiz azalıyor arkadaşlar. Çekmece ama bir tane şey açtığımızda. Arkadaşlar orada kedi. Aa, arkadaşlar kesin burada dans yapacak. Yo, ellerini kullanla bir şey yapıyor işte.
Arkadaşlar yere düştük. Burayı da kilitlemiş. Aç. Açtım. Arkadaşlar kedi. Enerji bulalım arkadaşlar. Aa, burada arkadaşlar. Enerji buldum. Sen bizim kedimizi mi kaçırtsın sen Scary Teacher? Biz sana şimdi gününü göstereceğiz. Arkadaşlar şu an o kedi kesin dans yapacak. Değil mi? Buraya gelince hep dans yapıyor arkadaşlar. Ha, niye bu ellerine bakıyor ya şuraya? Pastayı da atalım. Aa, attık. Arkadaşlar pasta atınca bir şeyler oluyor ve kayboluyor. Kaçalım. Şimdi kediyi bulacağım. Bulmalıyız arkadaşlar. Scary Teacher aşağı inerse. Çünkü Scary Teacher aşağı inmiyor. Bunu kapatalım. Allah Allah. Bir inmedi ki. Aa. Scary Teacher insene. Arkadaşlar bize başka bir şey bırakmadı bu. Scary Teacher. Bir sürü zile falan bas bas bas.
That stupid bell again.
Kedi sesini duyuyorum da arkadaşlar yani. Acaba kafana değecek mi?
I will make sure you'll never bother me again.
Arkadaşlar o da değil. Kedi patizleri vardı. Orası da değil. Tabii inşallah. Bir de, acaba bura mı? Kedi sesleri daha da yakınlaşıyor arkadaşlar. Ama kedi yok. Arkadaşlar kaçırmalıyız. Ne oldu? Kaybettik değil mi?
How come that
Aa, bizim Scary Teacher sinirlendi.
I will find out.
Yenmişiz arkadaşlar. Neyse burada kalalım, inşallah sevmişsinizdir. Görüşmek üzere.